Bugün RGB LED bağlantısından bahsedeceğiz. Öncelikli olarak kaç metre LED kullanacaksak ona göre trafo seçimi yapmamız gerekiyor. Mesela bu LED'in 1 metresi ortalama 0.66 amper ortalama akım çekiyor. 10 metre LED kullanacaksak 0.66 çarpı 10 yaptığımızda 6.6 amper yapıyor. Yani bu 10 metre LED için en az 6.6 amper yazıyor ama biz her zaman trafoyu biraz yüksek kullanmamız gerekiyor. En az 10 ampere yakın trafo kullanmamız gerekiyor. Modülümüzün çıkışı 24 amper. 24 amper yeterli. Sadece trafoya dikkat etmek gerekiyor burada. Bu modül 24 amper aşağı yukarı 23 30 pardon 35-36 metreye kadar LED'i çalıştırabilir. Yani bu etiket değerine göre metresi 0.66 çekiyorsa yani ortalama 35 metre 36 metre LED çalıştırabilir. Tabi o kadar yüklenmemek lazım. Yani 30 metrenin üstünde LED'iniz varsa bunun yanına bir tane güçlendirici modül almanız gerekiyor. Ama 30 yani 30'ların altındaysa bu modül yeterli. Bağlantımız çok kolay aslında. Trafonun giriş kısmı 220 girişli. L kısmına elektrik ucunu, faz ucunu veriyoruz. N kısmına nötr ucunu bağlıyoruz. Trafomuzun artı ucundan çıkış alıyoruz ve modülün input artı ucuna giriş yapıyoruz. Trafomuzun eksi ucundan çıkış yapıyoruz ve modülümüzün input eksi ucuna giriş yapıyoruz. Modülümüzün ortak ucundan çıkış alıyoruz. Bir tane artı ucu. Zaten bu kabloları ben kendim yaptım da yani orijinalinde bu kablolar zaten şeyli geliyor. Kablolu geliyor bu. Ortak artı ucumuz. R kısmına kırmızıyı bağlıyoruz. G kısmına yeşili bağlıyoruz. B kısmına maviyi bağlıyoruz. Bağlantısı bu kadar. Burada ben bu kabloları ince yaptım. Çok küçük bir led kullanacağım için, ben kısa mesafeli bir led kullanacağım için benim kablolarım ince. Yani trafoyla modül arasındaki kablolarım ince. Yani bu sizi yanıltmasın. Eğer uzun metrajlı kullanacaksanız bu kablonun kalın olması gerekiyor. Yani 0.75, 1.5 yani 2.5 gerekirse çok fazla uzun metraj varsa benim kablolarım ince. Ben çünkü birkaç metre led lazım olduğu için bana yeterli. Bir denemesini yapalım. Buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Dim yapabiliyoruz.
Karışık yakabiliyoruz. Evet, kapattık. Burada birkaç ince nokta var. Diyelim ki 10 metre bir led kullandınız. İlk baştan bir giriş yaptınız. 5 metre ledi yani koydunuz. Döşeyeceğiniz yere döşediniz, koydunuz. Ondan sonra diğer 5 metrede de yanına koyup kablolarını ekleyip devam ettiniz. Yani tek girişten 10 metre ledi beslerseniz eğer bu 4-5 metreden sonra artık diğer ledlerin voltajı iyice düşmeye başlayacak, ışıkları kısılmaya başlayacak. Yani sondaki ledler çok kısık yanmaya başlar. Ve aşırı akım çekmeye başlar tabii voltaj düştüğü için. Onun için her 5 metrede bir besleme yapılması gerekiyor aslında. Mesela ilk baştan giriş yaptınız. Sonra buradan tekrardan dörtlü bir kablo çıkış aldınız. Ortadan 5 metreden besleme yaptınız. Sonra devam ettiniz. En sonundan da besleme yaptınız. Hani ortadan besleme yapma imkanınız yoksa en azından diğer taraftan, diğer sonucundan mesela şey olabilir. Böyle geldiniz. Mesela bir ışık bandına düşüyorsunuz bunu. Işık havuzunun içine. Böyle geldiniz. Devam ettiniz. Geldiniz. Hani 10 metre diyelim ki buraya denk geldi. Bir buradan giriş verdiniz. Bir de buradan giriş verdiniz. Yani iki taraftan giriş vermiş oldunuz. Ama yapabiliyorsanız şunu da, yani şunu da mekan müsaitse buradan tekrar dörtlü bir kabloya çıkıp şu 5 metre var ya, burada ek yapmıştınız. Bu iki ledi birbirine eklediniz ya 5 metrede. Buradan da bir besleme vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla her tarafta ışık eşit miktarda yanar. Ama siz buradan elektriği verip hep birbirine ekleyip devam ederseniz 4-5 metreye kadar ışık düzgün yanar. Ondan sonra kısılarak devam eder. Yani sona doğru bayağı bir kısılır. Tabi bu LED'in biraz kalitesiyle de alakalı. LED'in bu yolları kalınsa, yani bu akımı ileten yollar kalınsa, ne kadar kalınsa o kadar daha iyi tabi. Şu anki piyasadaki alacağınız LED'ler biraz şey olabilir tabi. O yüzden her 5 metrede bir enerji verirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Bu kadar çok zor bir şey değil yani.